Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili teraziler için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Arkadaşlar uzun zamandır yoğunluktan dolayı video yükleyemiyordum. Şöyle bir enerjileri güncelleyelim, bakalım kartlar bizlere sizler için neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Evet, kart kendini attı, alalım bakalım. Matem, ayrılık. Her karanlık gece güneşi koynunda saklar. Her ayrılık daha iyi bir kavuşma içindir. Yaşadığın ayrılığın yasını tut ama sonra daha çok parlayarak hayata dön. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz arkadaşlar. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından da bana ulaşabilirsiniz. Evet, tılsıması, tılsım yedilisi, yıldız kartı, kader çarkı, kılıç ası, güneş kartı, kupa üçlüsü ve kupası. Şimdi sevgili teraziler, çok şanslı bir döneme gireceksiniz. Öyle ummadığınız anda bir şans, bir fırsat yakalayacaksınız ki maddi dünyanın kapıları sonsuz, yani böyle sonuna kadar açılacak size. Güneş kartı, yıldız kartı, kupası, kader çarkı, yani maşallah diyeyim burasıyla uyumlanan arkadaşlar için. Ee, bir sınava girmiş olabilirsiniz, sınav sonucunu bekliyor olabilirsiniz. Bir yatırım yapmışsınızdır, yatırımınızın sonucunu bekliyor olabilirsiniz. Çünkü burada tılsım yedilisiyle beraber bir şeyler için emek vermişsiniz. Şu anda bir bekleyiş içerisindesiniz, bir sonuç bekleyişi içerisindesiniz. Ve ayın biri, on biri, yirmi biri bir hafta, bir ay içerisinde bu beklediğiniz, emek verdiğiniz durumla ilgili alacağınız bir haber, yaşayacağınız bir gelişme size sevinç gözyaşları döktürecek. Bakın bu tılsım yedilisi ve yıldız kartıyla beraber o içinizdeki beklerken yaşadığınız sıkıntı böyle su misali akıp gidecek, rahatlayacaksınız. Büyük bir şans, büyük bir fırsat gelecek sevgili teraziler. Güneş kartı ki tarotun en pozitif kartıdır arkadaşlar. Olmaz dedikleriniz oluyor, gelmez dedikleriniz geliyor. Bir çocuk gibi sevineceksiniz, büyük bir başarı yakalayacaksınız. Yani burada sevinç gözyaşları dökeceksiniz. Çok güzel bir gelişme var burada. İnşallah hepiniz uyumlanırsınız arkadaşlar. Hepinize şifa olur burası. Burası yani çok güzel bir gelişme var ki ben buranın üstüne artık kart çekmek istemiyorum.
Çok güzel çıktı orası. İnşallah hepiniz uyumlanırsınız arkadaşlar. Bakalım sevgili teraziler, kartlar bizlere başka neler söyleyecek? Değnek ası, güç kartı, ay kartı, ermiş kartı, kupa kraliçesi, denge kartı, kılıç dokuzlusu ve kılıç kralı. Şimdi sevgili teraziler, böyle genel olarak e, duygusal bir enerjide olabilirsiniz. Hatta zaman zaman depresif de diyebileceğimiz bir enerjide olabilirsiniz. Güç kartı ve ay kartı birbirini tamamlayan kartlardandır. Nedir bakın, ay kartı içimizdeki korkuları temsil eder. Güç kartı ise korkmak ya da endişelenmek yerine korkularımızla yüzleşmemiz gerektiğini, ancak böyle o içsel dengeyi sağlayabileceğimizi söyler. Şu üçlü kombinasyon ve kılıç dörtlüsüyle beraber dörtlü kombinasyon çok yani tamamlayıcı enerjilerde. Sizin uykularınızı kaçıran, sizi kaygılandıran, sizi endişelendiren korkunuz her neyse, bunları kulak tıkamak yerine, endişelenmek yerine onlarla yüzleşmelisiniz ki o içsel huzuru, içsel dengeyi yakalayabilin. Ermiş kartı bilgelikle de alakalıdır, sağduyuyla alakalıdır. Yani burada daha sakin enerjilerde olmalısınız, yaşadıklarınızdan ders çıkarmalısınız ve bu durum her neyle ilgiliyse aile içerisinde bir mesele olabilir, eşinizle, partnerinizle ilgili olabilir, bir parayla ilgili, işle ilgili olabilir. Yani her şey olabilir. Kolektife niyet ediyoruz. Böyle e, rasyonel olmalısınız arkadaşlar. Mücadele etmekten korkmamalısınız ki siz bir terazi burcusunuz, cesaretsiniz siz. Ki burada güç kartıyla beraber cesaret kartı da aynı zamanda. Yani burada biraz duygusallıktan ziyade mantığınızla hareket etmeniz gerektiğini ve o içsel sorgulamayı, korkularınızla yüzleşmeyi yapmanız gerektiğini söylüyor kartlarımız. Yani terazi burçlarının iletişimle çözemeyeceği sorun yoktur da diyebilirim yani. İletişiminiz çok kuvvetli. Ki bir hava grubusunuz zaten. Bakalım kartlar bizlere başka neler söyleyecek. Değnek kraliçesi, kupa şövalyesi, adalet kartı, tılsım dörtlüsü, kılıç yedilisi, tılsım dokuzlusu, tılsım beşlisi ve tılsım kralı. Şimdi sevgili teraziler, burada verdiğiniz bir mücadele ya da vereceğiniz bir mücadele görünüyor. Yani ya bir hukuksal süreç içerisine girdiniz, bunun mücadelesini veriyorsunuz ya da böyle bir niyetiniz var, bu dönemde adım atacaksınız. Ee, Kılıç Yedilisi ve Değnek Kraliçesi ile beraber bu dönemde ya da bu süreçte Size yardım ediyormuş gibi yaklaşan, adım atan, böyle fırsat sunan, teklif sunan bir kişiye dikkat edin. Çünkü o kişi tam bir tilki enerjisi, kurnazlık enerjisinde. Yani aslında size yardım ediyormuş gibi görünüp sizi bir maddi zorluk içerisine ya da bir çıkmazlık içerisine e, sürükleyebilir. Bir resmi kurumdan beklediğiniz bir haber varsa bakın hukuksal süreç dışında ayrı bir şekilde bir resmi kurumdan beklediğiniz haber varsa bu haber gelecek. Çok güzel bir sevinç yaşayacaksınız onunla ilgili. Aynı zamanda şu kısım için söylüyorum. Verdiğiniz bir mücadelede korkularınız, endişeleriniz e, boşa çıkacak, kazanan siz olacaksınız. Ama tılsım kralı, yani tılsımlar bir tık daha uzun süreler ifade ederler. Süreç biraz daha devam edecek ama kazanan siz olacaksınız. Bakın tılsım dokuzusu, yani kendinizi maddi olarak güvende hissetmek. Tam olarak böyle bir enerji var. Yokluk enerjisinden bolluk enerjisine geçeceksiniz. Sadece bu süreçte size yardım ediyormuş gibi görünen kişi ya da kişilere karşı temkinli olun. Korkmak yerine cesurca karşılarında durmanız gerekiyor. Bakın burada bir kaybetme korkusu var. Elinizdekilere sıkı sıkıya sarılmışsınız. Bakalım kartlar bizlere başka neler söyleyecek. Kılıç ikilisi, Kupa prensi, Asılan adam, Kılıç dörtlüsü, iki kart geldi. Dünya kartı ve Tılsım kraliçesi. Şimdi ve Tılsım onlusu. Ee, sevgili teraziler, uzun zamandır askıya aldığınız bir niyetinizle ilgili harekete geçeceksiniz. Bu niyetinizi kararsızlıktan dolayı askıya almış olabilirsiniz ama artık böyle bir tamamlanma enerjisi içerisine gireceksiniz. Yani aktif bekleyişten hareket süreci var burada. Ee, burada özellikle de Oğlak Burcu ya da Oğlak Burcu etkisi olan bir kadından aile içerisinde olabilir ya da aileniz kadar yakın olabilir. Bir kişiden alacağınız maddi bir destek var. Alacağınız bu maddi destekle siz bir hayaliniz için harekete geçeceksiniz ve bir tamamlanma enerjisi içerisine de gireceksiniz. Bu daha çok yurt dışı bağlantılı bir durum olabilir arkadaşlar. Yani yurt dışında eğitim almak, yurt dışına çıkmak gibi daha çok böyle bir niyet olabilir. Evet, genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.